Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. MasterChef Türkiye'de şefleri ve yarışmacıları heyecanlandıran sürpriz bir gelişme yaşandı. Jüri üyelerinden Somer Şef yarışmanın başladığı günden bu yana ilk kez bu kadar üst düzey bir tabağın yapıldığını ilan ederek herkesi şaşkına çevirdi. Beklenen kaşık geliyor mu? Evet arkadaşlar. Sizce kaşığı kim hak ediyor? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı, ayrıca Somer Şef'i seveneler videomuzu beğenerek destek olabiliriz. Somer Şef diğer tüm yarışmacıların bir kişinin kaşığı alacağını düşündüğü bir anda beklenmedik bir açıklama yaptı. Bu tabak 4 hafta boyunca yediğimiz en lezzetli tabak. Üst düzey, üst düzey, üst düzey diyerek tabağın kalitesini vurguladı. Balkondan izleyen yarışmacılar kaşık atılmasını beklerken Somer Şef yarışmacılardan aşağıda yarışan 4 arkadaşlarını alkışlamalarını istedi. Bu ani değişiklik tüm stüdyoda büyük bir şaşkınlığa yol açtı. Unutulmaz gecede Somer Şef'in övgüleriyle taçlanırken yarışmacılar arasındaki rekabetin ne kadar yoğun olduğunu bir kez daha gösterdi.